Efendim hemen merhabalar diyelim. Gene Barbie gibisiniz diye başlayalım efendim. Neler söyleyeceksiniz? Bugün özel bir etkinlikteyiz. Evet bugün özel bir etkinlikteyiz. Birisi için birisi için hep bir aradayız. Hoş geldiniz. Hı hı. Hoş bulduk. Benim için gerçekten özel bir kampanya oldu. Pırak'la çok, çok inandığım bir yönetmenle çok güzel bir film çekmek. Biz bu süreçte bana çok değer gösterdi kampanyanın her aşamasında. O yüzden ben de bugün herkesle sizlerle filmimizi paylaşıp bir arada eğlenmek için <laughs> Çok mutluyum. Efendim hemen saçları sormak istiyoruz. Işıltılar e, atılmış, daha da bir açılmış renk. Neler söyleyeceksiniz? Çok da yakışmış diyelim. <laughs> çok teşekkür ederim. <laughs> evet birazcık böyle bir, bir, bir değişiklik yapmak <laughs> Birazcık böyle <aydınlansın. gülüyor> Kenan Bey ne dedi efendim bu değişikliğe? Evet. Onun yorumu da çok önemli. <laughs> o çok beğendim. <laughs> <laughs> Peki efendim hemen şunu da sormak isteriz, ee, iki gün önce biliyorsunuz ki Bihter'in ölüm yıldönümüydü <laughs> her sene olduğu gibi, mesajlar gelmeye hala devam ediyor mu diye soralım. <laughs> Tabii ki her sene bir sosyal medya <laughs> etkileşimi oluyor. Bihter herkesin olduğu gibi benim de kalbimde. <laughs> <laughs> Bihter benim aslında kariyer yolculuğumda en ikonikleşen saç modellerimden birine de sahip <laughs> olan karakter. O yüzden bugün burada olmamda onun da mutlaka katkısı vardır diye düşünüyorum. <laughs> Efendim gene ayı geldi ve ekranlarda gene Aşk-ı Memnu fırtınası esmeye de başlıyor. Bunun için neler söyleyeceksiniz? Artık kültleşmiş bir dizi oldu. Yenisinin bir filmi çekilecek diye söylentiler var ama sizin de kulağınıza geldi mi size böyle bir teklif var mı? Ve devam edip hemen çekilen de bir Aşk-ı Memnu vardı. Evet, Onunla evet. ilgili de tekrar yorumunuzu alırsak. <laughs> hani yani klasik metinler tabii ki tekrar tekrar <laughs> yorumlanacaktır. Aşk-ı Memnu çok önemli. şey gibi üretilen her şeyi ben her zaman destekliyorum. Evet. Ben de son filmimde Cener ve Mehmet'le çalıştım aslında. Bir seri yönetmenleri. Evet. Yani onlardan onların bakış açısıyla aslında e, estetik açıdan neler anlatmaya çalıştıklarını dinlediğimde filme bakış açım benim için e, daha da derinleşti. Evet. Zaten daha önce e, konuşmuştuk yani oyuncu arkadaşlarım, evet. hepsi. Hep benim arkadaşlarımı çok seviyoruz, destekliyoruz. Ve yeniden adapte edilirse, yeniden uyarlanırsa tabii ki izlemek istedim. Evet. Çünkü Başka bakış açısıyla yeniden aynı memnuniyetim var ve, ve romanlar ve hikayeler bu şekilde yaşıyoruz. Bunlarca böyle yaşıyoruz. O yüzden ben de onların adına heyecanlıyım. Efendim ekranları özlediniz mi? İlk öncelikle televizyonu. Ee, uzun zaman oldu aslında baktığımız zaman ama ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ee, sizi cezbeden bir proje daha gelmedi mi? Ben zaman zaman projeler <laughs> Gül'le ve birazcık televizyonda dizi çekmekte e, çekmeme kararımı hala e, uyguluyorum. <laughs> Çünkü hepimizin e, yaratıcı enerjisini açığa çıkaramadığı bir, bir, çalışma düzenine dönüşüyor. Bir noktadan sonra herkesin hayatta kalmakla, uykusuzlukla, soğukla, bazen uzun süre aç kalmakla mücadele ettiği <laughs> bir, böyle bir psikolojik bulup testine dönüşüyor. O yüzden ne mutlu ki saçma şansım var. Son yıllarda, e, platformlarda diziler ve mobiler yapmak çok fiyatlı. O yüzden kendi jenerasyonumu şanslı buluyorum. E, ama bir süre daha. Yani e, ekran, yani bir e, ulusal kanallarda siz çektiğiniz kararlar devam ediyor. Koşullar düzelmediği, ko koşullar düzelmediği sürece ekranlarda, televizyon ekranlarında olmayacağınızı artık net bir şekilde de söylüyorsunuz galiba. Efendim. Başka evet. Memnun gibi e, o özgürlükte istediğimizi çekebileceğimiz hikayeler <laughs> e, olana kadar o koşullar oluşana kadar evet. Burada en çok... Çok özür <laughs> dilerim. <laughs> <laughs> evet. Burada en çok aslında Kenan Bey birazcık üzülüyor efendim. Sizi ekranda görmeyi çok da istiyordu. Evet. E, bu kararınızda vazgeçirmek için uğraştı mı Kenan Bey de? argümanı var. İşte en güzel yıllarındasın, en güzel yaşlarındasın olabildiğince çok şey üretmen, çekmen gerekiyor. <laughs> yani o öyle onu e, sonsuzlaşmak gibi görüyor o <laughs> e, O yüzden o hep beni bu argümanla motive ediyor. E, ama ben de hikaye anlatımının önemine, özgürlüğe, prova yapabilme fırsatına, düşünebilme düşünebilmek için zaman tanınmasına böyle şeylere çok önem gösteriyorum. Çünkü ancak o zaman seyirci için değişik, onları evet. heyecanlandıran, kalp çarptıran, sürükleyici bir hikaye anlatabiliyoruz. Ee, o yüzden daha önce çektiğim şeylerin benzerlerini yaptığım zaman inanın seyirci de mutlu olmaz o yüzden. Hı hı. <laughs> o yüzden ben özgür olan siz efendim ekrana çıkmayınca Kenan Bey de sizi sahnelere çekmeye başladı aslında baktığımız zaman. En son stüdyodaydınız. Ee, bir albüm hazırlığı da vardı ama bu albüm bir türlü çıkamadı. Neden? Bazı teknik sebepleri de var. Ama yani çıkamaması arkılar lisanslar tamamlanması biraz şirketlerle yapılan görüşmeler dağıtıcı anlaşmalar gibi ee, benim dışında teknik süreçler de var ee, biraz tabii ki Türkiye'nin ve dünyanın e, yaşadığı gündeme göre böyle doğru zamanı beklemek e, gibi kaygılarımız da var e, takdir edersiniz ki e, az kaldı yani biz bu yaz e, albümü yayınlamayı hedefliyoruz aslında hı hı. bir tane videomuz da hazır e, ama olabildiğince çok <laughs> Artık paylaşacağız. Efendim biraz da aslında özel hayatınızda çok merak ediyoruz. Evdeki Kenan Doğulu ile evdeki Beren Saat <laughs> nasıldır? Ne farkları vardır? Ee, yani şimdi bizim bakış açımızdan zaten her zaman evde en, en şeffaf <laughs> ilk günlerden beri hiçbir zaman ego sürtüşmeleri yaşamadan bir ilişki ve iletişim kurabiliriz <laughs> için. Ee, sizin tanıdığınız personalarımızdan farklı olacaktır bu anka ama <laughs> şeyin artık dengesini tutup gerçekten onun için de oldu. işimiz, zamanımız, alanımız, e, konsantre olmamız gereken süreler, bu alanları birbirimize tanımamız. E, hem birbirimizin çok yakınındayız, hı. hem de birbirimize alan tanımak açısından sadece bir mesafedeyiz. Ancak böyle bir denge kurulabiliyor. Ama her zaman birbirimizden bir şey saklamadan olabildiğince dürüst, e, birbirimizin yaratım süreçlerini desteklediğimiz bir ilişki Efendim mutfağa girer misiniz? Kenan Bey'le de birlikte olsa. Ee, Kenan Bey'in en sevdiği yemek nedir? Siz ne yaparsınız? Veya Kenan Bey de sizi e, mutfaktaki hünerlerini sergiler mi? en sevdiği yemek yoktur. E, Kenan'ın hayatında şöyle bir şey var. E, annesinin namakta da annesinin tatlılarının. E, orada çıta öyle bir yerde ki <laughs> asla e, mücadele edemeyeceğiniz <laughs> bir yerde. O yüzden ben şu Kenan'ı en sevdiği Tam akşam ona sorsanız başka bir şey söylerim <laughs> ihtimalle. Ee, ya yani çok lezzetli, çok keyifli ee, bir şey yemek yemek dedim hayatımda. <laughs> ee, o yüzden de tabii ki benim yemek yaptığım zamanlar oldu ama çok ağırlıklı değil. <gülüyor> <gülüyor> en son hangi <laughs> yemeği yaptınız efendim? Veya Kenan Bey de yemek yapar mı? Ya biz daha çok kahvaltıları beraber hazırlıyoruz. <laughs> yani birlikte paylaştığımız zamanlar ve birlikte e, kahvaltı oluyor. <laughs> <laughs> Yorumu ne olmuştu Kerem Bey'in efendim? <laughs> Ulaşamayacağımız bir şıkta <şitada> dediniz ama... Ama <laughs> no, takdir eder, fikirlerini de söyler, takdir Hı -hı. eder. Ama o hani hayatının yemeklerini yakalamak konusu o birazcık böyle hani aileden kalan bir damak tadı. Hı -hı. Ee, biraz da böyle şey bir yakalanamaz kişiye özgü anlamında da bir, bir damak tadı için. Orada öyle bir şey yok. Abi de çok iyi yemek yapar gerçekten. Yani Yakalanamaz Evet, Kerem Bey'in eee mutfak meziyetleri var mıdır efendim? O da sever mi yemek yapmayı, size hazırlamayı ya da en son size ne yemek yaptı, ne hazırladı? <laughs> çok iyi yemek yer. <laughs> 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 tamam. O zaman konumuzdan da çıktık. Çok, çok teşekkür ederim. Yani. Peki, biz teşekkür ederiz efendim. <laughs> son kez bir detayı daha alalım.